Herkese merhaba. Cazdan Sazdan Sözden adlı podcast serimde bugün Eray Düzgünsoy'layız. Hoş geldiniz Eray Bey.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Bugün LoftCaz dergisi, kültür dergisi üzerine konuşacağız. Ama önce sizin müzikle ilginiz, yani daha doğrusu ilişkiniz nasıl başladı, müziğe ilginiz nasıl başladı diye sormak istiyorum.
Hı hı. Tamam. Ee, ben küçük yaşlarda aslında enstrümana başlamıştım. İlk enstrümanım gitardı. Ee, daha sonra işte okul hayatım boyunca e, işte liseye kadar gitarla haşır neşir oldum. Bir takım gruplarda falan çaldım. Daha sonra konservatuar, e, daha doğrusu Yıldız Teknik'te e, Sanat Tasarım Fakültesi'nde kompozisyon ve müzikoloji eğitimi aldım. Yine enstrümanıma devam ettim ama bir takım farklı telli enstrümanlara da e, merak salmıştım. Afgan rebabı, ondan sonra tar, onun dışında kudüm vesaire gibi bir takım geleneksel enstrümanlara da e, merak saldım. Onun dışında müzikoloji ve kompozisyonda e, Alper Maral'la beraber çalıştım. Alper Maral'la çalıştığım dönemlerde daha fazla e, işte Asya müzik kültürlerinin neredeyse tamamıyla ilgili pek çok çalışma yaptım. iki bin dört yılında bir e, Pakistan'da bir alan çalışması yapmıştım. E, Sufi müzik kültürleri üzerine. Bitirme tezim de zaten bununla alakalıydı. E, onun dışında Japon müziği, Japon geleneksel müziği, çağdaş müziği vesaire gibi konulara da çok fazla e, yoğunlaşmış oldum. E, bir yandan da kompozisyon işleri devam etti. E, iki binlerin başları benim için biraz böyle eğitim donanımla geçti ve ondan sonra işte e, müzikal yolculuk daha da hareketlendi İstanbul'da. E, nasıl söyleyeyim? İşte kurmuş olduğum Müzik Hayvanı, e, Müzik Hayvanı'nın devamında gelen pek çok mekan müzik koordinatörlüğü, yazılar, çiziler falan olarak devam etti ve devam ediyor halen e, hali hazırda durumda. Loft da bunun en son e, elemanı diyebiliriz. Kısacası yani çok yoğun e, geçen bir e, son yirmi yirmi beş yıl var müzikle dolu. E, bunun içerisinde e, kompozisyon, e, gruplarda çalma, albüm yapma, albüm prodüktörlüğü, radyo yayını, e, şey e, yazma işi e, devam etti, devam ediyor.
Peki siz e, Outro Music Store plak dükkanının sahibisiniz aynı zamanda. Buradaki macera nasıl başladı?
Hı hı.
Biraz bundan bahsedelim mi?
Outro Music Store e, şimdi e, iki binlerin başında ben bu mes- mekan müzik direktörlüklerine başladığım yıllardan sonra tabii uzunca dönem bu işleri yaptım ve e, Halihazırda çaldığım da pek çok yer vardı. Daha sonra bunu böyle arkadaşlarımla beraber bir müzik dükkanına dönüştürme isteği ve birazcık da müzik direktörlüğünden sıkılmış olmamdan dolayı böyle bir yere çevirelim diye konuşmuştuk. altı yıl önce de Outro Music Store'u kurduk. Daha önceden küçük bir dükkanımız vardı. Burası sadece bir plak, e, C D, kaset vesaire satan bir yerdi. Fakat son iki buçuk yıldır e, şu anda bulunduğumuz yere geçtik ve burada e, Outro Music Store birazcık da e, nasıl diyeyim, etkinlik alanını genişletti. Şu anda Outro Music Store başlığı altında işte Listening Shelter diye bir alt başlığımız var. O yüzden burada bir takım etkinlikler planlıyoruz, yapıyoruz. Söyleşiler, e, konserler, D J setler, imza günleri vesaire gibi pek çok etkinlik burada yapılıyor. E, ve bir yandan da Outro Music Store'un üretmiş olduğu LoftCaz var hayatımızda. Ama altı yıl önce başlamış bir hikaye. E, gün geçtikçe de daha farklı bir yere evrildi. Aslında istediğimiz de birazcık da buydu. Daha önceden mekan küçük olduğu için çok fazla e, üzerine düşemiyorduk. Ama şu anda yeterli bir alanımız var. O yüzden istediklerimizi yavaş yavaş uygulamaya başladık.
Peki Outro Music Store'un kataloğundan bahsedelim mi? Burada neler bulabiliriz? E, tür ağırlığı var mıdır mesela?
E, yani zaman içerisinde bir tür ağırlığı oluşmuş olduğu bir organik şekilde. E, o da daha fazla caz e, ve elektronik ve eksperimental türler üzerine daha fazla bir seçkisi var. E, çoğu plakçıda bulabileceğiniz bir arşiv değil bu. E, özellikle İstanbul açısından. E, buranın takipçisi de aslında bizi yönlendiren e, en büyük etken. Talep ettikleri şeyler birazcık da bu yönde oldu. Bizim de tabii arzuladığımız şeydi. Daha fazla caz, elektronik ve eksperimental türler üzerine bir yoğunluğu var diyebiliriz. Tabii ki diğer şey e, albümlerden de var. İşte ne bileyim rock ya da e, pop, disco vesaire gibi türlerin de olduğu e, güzel bir seçkisi var. Fakat yoğunluk alanı bahsettiğim gibi.
Sizin yani dükkan vasıtasıyla da tabii Türkiye'deki plak kültürünü, plak koleksiyonerliğini de yakından takip etme şansınız oluyor. E, bunun üzerine ne söylemek istersiniz?
Ee, yani dinleme kültürü açısından söyleyebil- söylersem şöyle bir şey söyleyebilirim. Şimdi bizim bu Outro Music Store'u kurduğumuz altı yıl önce e, plak meselesinin giderek popülerite kazandığı bir dönemdi. Tabii o dönemler e, ekonomik şartlar bu kadar da ağır değildi. E, biraz daha rahat ulaşılabiliyordu dinleyici tarafından plaklara.
Fakat zaman içerisinde işte ekonomik sebeplerle e, insanların tüketimini birazcık da zorlaştırıyor. Fakat ona rağmen üretim devam ediyor tüm dünyada ol- olması dolayısıyla. Bugün ilk açtığımız zamandan bu yana geldiğimiz noktada plak aslında birazcık daha lüks tüketime daha fazla kaymış durumda. Dinleyici açısından söylüyorum, nesnel olarak. E, fakat e, üretimi, yani Türkiye'deki üretimi bir tarafa bırakıyorum. E, yurt dışındaki üretimi çok etkileyen bir şey değil. Sadece ithalatını, ihracatını zorlaştıran bir süreç içerisinde. Onun dışında e, Türkiye'deki müzik dinleyicisi gün geçtikçe daha e, fazla yakınlık duyduğu. İşte bunları destekleyen tabii ki işte plak festivalleri, plak buluşmaları, bir takım fo- e, harici festivallerde plak standlarının açılması vesaire gibi e, pek çok etkinlikte e, plağın tüketimini arttıran şeyler. E, fakat altı yıl önceki o hareketli, işte herkesin bunu tüketebilir noktası gün geçtikçe daha da azalıyor ve birazcık daha lüks tüketime doğru kaçıyor diye görüyorum. O yüzden de üretim e, nesneleri biraz daha farklı medyalara kaymış durumda. Yani kaset üretimi arttı. Bunun dolayısıyla C D'ye tekrardan bir dönüş var ekonomik şartlar sebebiyle vesaire. Onlar da şu anda e, bir yandan devam ediyor. E, dijitalle kıyaslanabilecek bir durumda bence hala değil Türkiye açısından. Yurt dışında tabii ki daha farklı bir şey var. Ama Türkiye'de şu anda plak tüketimi, plak dinleyicisinin bulunduğu yer e, hala azınlık olarak devam ediyor.
Biraz müzik hayvanına çevirelim rotamızı. E, bu nasıl bir oluşumdu?
Hı hı.
Biraz bahsedelim mi?
E, Müzik Hayvanı bizim e, iki bin dokuz iki bin on yıllarında kurmaya çalıştığımız bir şeydi. O dönemler zaten Müzik Hayvanı gibi bağımsız oluşumlar da yoktu diyebilirim. Onların ilklerinden ya da ilki olabilir. Müzik Hayvanı e, bağımsız bir müzik inisiyatifi diye yola çıktı. E, bir label değil, herhangi bir albüm satmakla ilgili bir derdi yok idi. Hatta albümleri kendi web sitesinden e, ücretsiz indirilebilir olarak tasarlamıştı. Bu şekilde ilerlediğimiz zaman aslında biz daha fazla bağımsız müzik dünyasını hareketlendirebilecek, onlara birazcık da e, nasıl diyeyim, can suyu verebilecek e, oluşumları desteklemeye çalıştık. İşte birilerinin yeni albümleri, ilk defa yeni yayınlanacak grupların e, projelerine e, bir alan açmak gibi bir derdimiz vardı. Buradan pek çok grup e, çıktı. E, bir sürü bugün e, gayet popüler olan isimler de var. Akademisyenler de var. E, çok fazla e, eksperimental müzikle uğraşan ve o janrda Türkiye'de öncü olabilecek isimler de buradan yayınlandı. iki bin onla iki bin on beş arası çok fazla hareketli olduğumuz bir dönemdi. Ve toplam elli beş albüm yayınladık. Bunların hepsi C D formatında da yayınlandı. Fakat çok az sayıda, yani yüz yüz elli kopyayla sınırlıydı. Bir takım yerlere bırakıp insanlar bunları bağış karşılığı e, temin edebiliyordu. Ve bunların karşılığında da müzisyenler kendilerine bir alan açmaya başladılar. Ve pek çok konser vermeye başladılar. Hatta bu konserlerin bir kısmını da Müzik Hayvanı kendisi organize etti. Bağımsız Festival bunlardan bir tanesidir. Dört tane yapmıştık o seneler içerisinde. Ee, önemli isimler bir araya geldi. Bugün hatta o önemli isimler, yani o Bağımsız Festivali şu anda yapsak büyük bir festival e, niteliğinde olabiliyormuş. Onları da fark ettik. E, iki bin on beşten sonra tabii ki hem bağımsız e, müzik dünyasının hareketlenmeye başlaması, Müzik Hayvanı gibi pek çok oluşumun e, işin içine girmesi dolayısıyla e, biz yayınlarımızı birazcık daha azalttık ve en sonunda da durdurduk. E, hem bizim başka tarafa evrilmemiz, Müzik Hayvanı'ndan sonra gelen başka işler de e, işin içerisinde önemli rol aldı. Daha sonra Outro, Outro ile beraber Listening Shelter derken Müzik Hayvanı bir süredir e, dinlenmede ama tekrardan harekete geçirmek gibi bir planımız var.
Gelelim Loft e, Caz dergisine.
Hı hı.
Dergi plak gibi maalesef kağıdın da hani fiyatının <laughs> giderek yükseldiği günlerde e, ama dergi ücretsiz olarak çıkıyor ve sizin hani derginin basılı olmasını istiyorsunuz, yani bu konuda e, ısrarcısınız.
Evet. Hı hı.
E, bunun için ne söylemek istersiniz?
<laughs>
Fiziksel olarak basılmasının, yani böyle yayınlanmasının nasıl bir etkisi var sizce?
Şöyle, aslında bu bizim birazcık da e, fantazimiz diyeyim. Yani şimdi senelerdir bu dijital mecrada, dijital medyada e, okuduğumuz pek çok şey bir yerden sonra bizi artık okumadığımız bir dijital e, bolluğa, enflasyona dönüştü kendi bakış açımızda ve okumaz hale geldik ya da takip etmez, e, sadece insanların e, paylaştığı bir takım e, dijital dosyalar olarak kalmaya başladığını hissettik. Bu bir. İkincisi, e, ben hala eski bir, yani eski dünyadan bir okurum, öyle söyleyeyim. Hala elime nesne olarak işte kitabı, gazeteyi falan ok-, alıp okumayı, dergiyi alıp okumayı çok seviyorum. Ee, ve buna karar verdiğimiz e, dostlarımız da aynı e, dünyadan ve böyle bir şey arzuladık. Ya dedik ki hani böyle bir gazete olsa, hatta gazete gibi bir şey olsa, yani müzik dergisi değil, işte e, böyle kuşe kağıda falan olmasa, bildiğimiz eski stil bir gazete yapsak ve bu gazetede işte sadece caz haberleri olsa Fikrinden yola çıktık ve e, hatta ilk sayı olan, bu sıfırıncı sayı dediğimiz bir sayı var. O sayıda siyah beyaz bin dokuz yüz ellilerin tasarımı bir gazeteyi düşünerek kurguladığımız bir sayıydı. E, yazı karakterine kadar her şey öyleydi. İşte uzun uzun makalelerin olduğu, daha fazla fikir yazılarının ortaya çıktığı, yani güncel haberlerden biraz daha uzak fikir yazıları üzerine kurulu bir şey düşünelim istedik. Ve böylece basmaya başladık. Burada tabii önemli olan şeylerden bir tanesi, yani birçok insan gazeteyi format olarak ilk duyduğunda, ya niye gazete basıyorsunuz aslında? Hani müzik, herkes müzik dergisine alışık. Ee, niye müzik gazetesi var gibi e, sorularla çok karşılaştık. Bizim birazcık da cazla yakınlığını kurduğumuz materyal daha fazla gazeteydi. Yani cazın böyle ellilerde altmışlarda aslında hiç olmayan, e, bu hiç e, elitist durmayan bir dünyası var ya hani. E, bu dünya bize gazete gibi e, günlük, e, birazcık da okuyup atabildiğiniz derecede ucuz bir nesneyle daha yakınlık kurmamıza sebep oldu. O yüzden de caz gazetesini, e, daha doğrusu caz kültürünü gazete gibi bir nesneyle yakınlık e, kurdurarak ilerleme fikri ortaya çıkmış oldu.
Buradaki amacınız, çizginiz nedir? LoftCaz e, dergisinin var olma amacından ya da nasıl bir motivasyonla oluştuğundan ya da nasıl bir boşluğu doldurduğunu düşünüyorsunuz mesela?
Şimdi Türkiye açısından bakarsak Türkiye zaten basılı olarak, yani basılıyı da geçtim. Müzikle ilgili e, şey çok kısıtlı. Medya çok kısıtlı.
Evet, evet maalesef.
Yani üç beş tane isimden bahsedebiliyoruz. Bir de bunu basılıya aldığımız zaman zaten neredeyse yok gibi. E, Türkiye'de basılı bir müzik yayını. Bir de bunun içerisinden daha da ayıklıyoruz, filtreliyoruz. Sadece caz üzerine kurulu bir şey Türkiye'de yok. Hem Türkiye şey hem caz olacak hem basılı olacak falan, bu filtreleri koyduğunuz zaman dünyada bile çok az. Format olarak da gazeteye geldiğiniz zaman dünyada da benim bildiğim caz üzerine gazete bir New York'ta var. O da zaten şey e, ne derler? Aylık program, aylık takvim gibi üretilen bir gazete var. Öyle bir hani caz kültürü üzerine oluşturulmuş bir şey değil.
Etkinlik takvimi.
Evet, etkinlik takvimi gibi oluşturulan bir şey var. İşte her tarafa ücretsiz dağıtılıyor vesaire. New York e, caz scene'ini e, tanıtan bir şey. E, şimdi bunların hepsini yan yana koyduğumuz zaman çok özel bir şey. Ve biz zaten böyle bir özellikte olsun istiyoruz. E, giderek de büyüyen e, bir kitlesi var Loft'un. E, sadece şeyler değil tabii, okuyucular değil. Loft arada bir etkinlik de tasarladığı için, etkinliklerde de buluşmalar e, tasarladığı için e, bunun dolayısıyla da artan bir kitlesi var, dinleyici kitlesi var.
Ee, buradaki asıl motivasyon ve amaç aslında bunu bir, bir şekilde paylaşabiliyor olmak. Ee, ücretsiz olması e, tabii işi zorlaştıran bir şey. O yüzden devamlı sponsor arayışındayız, destekçi arayışındayız. Gazeteye özelden destek vermek isteyen insanlar var, oluyor. Ee, hiçbir şekilde mesela isminin geçmesini istemeyen, ondan sonra e, güzel dostlar da var. Bir yandan reklam vermek isteyenler de var. Bu şekilde hayatına devam ediyor. Tabii ki hani artan e, kağıt fiyatlarının e, bizi zorlu bir sürece soktuğu da aşikar. E, üç, yani bir sene sonra ne olacağını çok fazla kestiremiyoruz. Ama bir yandan da en temeldeki motivasyon bu kadar güzelliği bir araya da bir araya getirip sunabilme e, motivasyonu. Bu bize iyi geliyor. Paylaşmak bizim için çok değerli oluyor ve paylaştığımız şeyleri bir takım etkinliklerle süsleyebiliyor olmak çok değerli geliyor. E, umarım uzun soluklu hayatına devam ediyor olur. Ama en temeldeki motivasyonumuz tamamıyla paylaşmak. Bu müzik hayvanında da aynı şekildeydi. Ee, ve onu bir dönem başardığımızı, bir dönem için doğru bir şey yaptığımızı gördük. Ee, ve o kendi kendine yeşermişti. Loft'ta da aynı şeyin olduğunu görüyorum. O basılı e, medyayı ya da basılı medya olmasa bile müzikal dünyayı başka bir şekilde fitilleyen, ateşleyen e, bir şey olarak hayatına devam ediyor. Bu bizim için yeterli bir motivasyon zaten.
Benim de yani açıkçası benim e, için de LoftCaz'la karşılaşmam böyle olmuştu.
Hı.
Dergiyi de severek e, takip ediyorum. E, ama sanırım her yerde e, değil, plak dükkanları belli başlı mekanlarda bulabiliyoruz henüz.
Teşekkürler.
Yani e, bir İstanbul'la mı sınırlı?
Evet, yani
Onu da sorayım.
e, şöyle, şu anda İstanbul'a sınırlı değil. Başlangıcından itibaren e, Ankara, İzmir, e, Eskişehir, Bursa ve İstanbul. Yani bu beş şehir, beş mi oldu?
Evet.
Beş oldu galiba. Beş şehirde e, ulaşılabiliyor. Bir takım yerler var. Dediğiniz gibi işte plak dükkanları, bir takım özel restoran, kafeler, ondan sonra e, belli bir takım sanat galerileri e, ve bugün hala artan, ya bizde de bulunsun e, diyen pek çok e, isim var. Onlara da ulaştırmaya çalışıyoruz. Elimizde tabii ki sınırlı sayıda bir üretim bu. Yani on binlerce basılan bir gazete değil bu. Belli bir adedi var. Onu da belli yerlere bırakarak devam ediyoruz. Umarız hani e, maliyetlerini karşılayabileceğimiz sürece üretimini de arttırır, daha fazla yere ulaştırırız ama e, yakın dönemde bunu bir abonelik sistemine geçirmek gibi bir planımız var. Dolayısıyla hani başka şehirlerden bize çok fazla talep vardı. İşte Mersin, Antalya, Diyarbakır, Sinop vesaire, oralardan çok fazla mail aldık.
E, buralarda belki bir abonelik sistemiyle bu konuyu çözeriz e, diye bir planımız var. Ama onun altyapısı tabii ki çok daha fa- farklı. Biz bugüne kadar e, dijital dünyada bulunmayı çok tercih etmedik. Hatta hala etmiyoruz. Uzunca bir sürede edecek gibi görünmüyoruz ama e, sonuçta iletişimi sürdürebilmemiz açısından Loft'un işte bir mail adresi var, bir Instagram hesabı var duyurularını yaptığı. E, nere, en azından nerede bulunabileceğine dair fikirleri, e, bilgileri alabildiğiniz bir takım adresleri var. Bu adreslere gün geçtikçe yeni e, yerleri de ekliyor olacağız.
Evet, şu sıralarda birinci yılını doldurmak üzere. E, ne güzel ki caz türü üzerine de nadir dergilerden. Türkiye'de belli kesime hitap eden bir müziğin üzerine dergi çıkarmak, e, sizin için nasıl bir deneyim ve neden caz?
Şimdi yani aslında caz kültürü dediğimiz zaman belli bir kesimden çok biraz daha genişleyen bir alana sahip. Çünkü şöyle, yani sadece caz müziği üzerine, e, ya ben birazcık burada caz müziğini tür olarak ayrı tutuyorum. Caz kültürü dediğimiz zaman biraz daha küme e, genişliyor, büyüyor. Çünkü caz kültürü dediğimiz zaman işin içerisinde farklı disiplinlerde bu işte uğraşan ya da cazın o yaşamsal e, kavramını nasıl diyeyim e, hisseden pek çok disiplin var. Resimde de var, edebiyatta da var vesaire. Hatta yazıların, bizim Loft'un yazılarının içerisinde e, yer alan pek çok e, buna benzer başlıklar olmuştu. Dolayısıyla caz kültürü dediğimiz zaman o kitle e, sadece caz dinleyicisi değil, okur anlamında, resimle ilgilenenler anlamında biraz daha genişliyor. E, en başta onu söyleyebilirim. Ama bunlar bile sonuçta e, belli bir kesimin e, nasıl diyeyim ilgilendiği alanlar, her e, Türkiye'de kitap okuyanlar gibi bir başlık aslında. E, dolayısıyla e, sınırlı sayıda, sınırlı insanla e, hareket eden, sınırlı dinleyiciyle hareket eden bir taraf, e, bunu biliyoruz. Fakat bir yandan da diğer e, bütün müzik türlerini eline alan bir gazeteyi tasarlamak da e, takdir edersiniz ki pek de kolay bir şey değil. Büyük bir editoryal e, şey gerekiyor. Bizim şu anda içinde bulunduğumuz ve yaşadığımız e, müzikal alan daha fazla bunlarla e, haşır neşir olmayı ve bunları bir şekilde sunup planlayıp e, sizlerle paylaşmayı e, daha rahat kılıyor diyebilirim. Bir yandan da on iki sayfalık, zaman zaman on altı sayfalık bir gazete. Yani çok büyük ölçekli böyle elli altmış sayfalık bir gazete üretemiyoruz maalesef. E, dolayısıyla burada e, spesifik olarak bu tür ve bu e, şartlar anca birbirini karşılıyor diyebilirim. E, ama zaman içerisinde e, bizim planlarımız içerisinde şöyle bir şey var. Mesela belli sayılara ekler düşünüyoruz. Belli türlerle alakalı. İşte Loft'un bir e, eki olacak. Belki üç sayıda bir. O üç sayıda bir olan eki de e, işte spesifik bambaşka bir müzik kültürüyle donatılmış olacak. E, beş, belli başlı küratörler tarafından. Onları da şu anda planlamış durumdayız. Ama dediğiniz gibi kolay bir şey değil. E, belli bir e, nasıl diyeyim, dinleyici kitlesiyle direkt uğraşıyor olmak, sadece onlarla e, ilişkiye giriyor olması e, başlı başına bir zorlu süreç. Haklısınız.
Evet, bir de e, dergi her ay farklı farklı renklerde çıkıyor. Sayılardan bahsetmişken <laughs> rengarenk sayılarla karşılaşıyoruz.
Evet. Evet. Bu bizim en neşeli kısmı.
Güzeldi. Hı hı. Evet. Neye göre belirleniyor bunlar? Bir anlamı var mı?
Ee, şimdi bir senedir evet. Aslında en başta çok fazla bir anlamı yoktu. Sadece biraz renk katmak, ikinci bir renk olsun fikriyle yola çıkmıştık. Fakat konular ilerledikçe renkler konularla birazcık yakınlık göstermeye başladı. Ee, hatta sadece renklerin seçimi, işte albümlerin kapaklarından e, bağlı işte bulundukları ülkenin renklerinden, e, hatta mevsimlerden, birazcık bizim ruh halimizden, ondan bundan her şeyden etkilenmeye başladı. Özellikle geçtiğimiz Ocak sayısı itibariyle bu birazcık bizim için şey olmaya başladı. Yani içerikleri düşündük, düşünürken birazcık da renkleri de ona göre kurgulayalım gibi bir noktaya gitti hızlıca. Ocak sayısından sonraki tüm sayılarda içerikle bağlantısı olan renkler vardır. Yani bu böyle e, afişe ettiğimiz bir şey değil. Yani bu, bu ay bu konular var, o yüzden de renk şöyle falan filan dediğimiz bir şey değil ama okuyucu e, o yakınlığı yazıları takip ettikçe de daha iyi kurabiliyor. Bu da böyle kendi kendimize biraz okuyucuyla alışverişimizi güçlendiren, ilişkimizi daha samimi bir hale getiren bir küçük oyun gibi e, oldu. E, işte mesela kırmızı sayımız vardı. Hatta insanlar artık sayı, işte Ocak sayısı ya da Şubat sayısı demiyor da işte kırmızı sayıyı ben bulamadım, yeşil sayı bende var mı falan gibi böyle güzel şeyler söylüyorlar. Bu da bizim için tatlı bir, neşeli bir şey olarak devam ediyor.
Evet. Evet, kadrosundan bahsedelim mi biraz, yazar kadrosundan? Bu e, e, müzik üzerine yazan insanlar da mevcut. Şevket Akıncı gibi e, müzisyen aynı zamanda yazan kişiler de var. Harika bir kadrosu var. Biraz kadrosundan bahsedelim. Nasıl e, insan bir araya geldi bu insanlar?
Ya kadro zaten uzun zamandır bizim yakın çevremiz olan e, müzisyenler, müzik dünyasından tanıdığımız, bildiğimiz e, fikrine, e, güvendiğimiz, kalemine güvendiğimiz e, yazarlardan oluşuyor.
Hı hı.
E, çoğu zaten dostumuz. Böyle bir fikri ortaya attıktan sonra yani heyecanla bunun içinde bulunmak isteyen e, insanlar. E, aynı zamanda da çok değerli insanlar zaten. Hani kendi hayatlarında yaptıkları işlerle falan zaten e, başlı başına işte Şevket Akıncı dediniz. Ondan sonra Mine Gürev'in ayrı bir e, taraftan ele alıyor konuyu.
Evet.
Ondan sonra Ogan Güner var eski e, Rol ekibinden vesaire. E, dolayısıyla yıllar içerisinde e, kendi kendine bir şekilde oluşmuş bir yazar tayfası. Fakat e, bunun dışında, yani bu dostların dışında bizle beraber çalışmak isteyen, buraya yazı vermek isteyen pek çok insana da e, açığız. Şey, yani yazılarını bekliyoruz, okuyoruz, değerlendiriyoruz, hatta uygunsa koyuyoruz. E, daha ötesinde yazılarını ya da müzikal yaklaşımını ta- tercih ettiğimiz, e, çok beğendiğimiz insanlara bizi tanımasalar bile biz gidip söylüyoruz. Böyle bir şey yapıyoruz, bulunmak ister misiniz gibi. E, yazı kısmı böyle. İllüstrasyon kısmı ekleniyor. Her sayıda biz illüstrasyonlara yer veriyoruz. Pek çok illüstratör, sanatçı e, bu sayıda ben de bir iş yapmak istiyorum diyor. Bu da çok değerli. Onun dışında e, zaten gazetenin kendi e, tasarımıyla uğraşan çok değerli bir fotoğrafçı arkadaşımız var. Bambat Esbahbot. O da e, bizle beraber. Bütün bu hani küratöryel kısmı e, ele alıyor. E, ve gelen yazıları e, bir şekilde filtreleyip, inceleyip e, gazeteye koyuyoruz. Ama gün geçtikçe daha fazlalaşan bir kadrosu var. Çekirdek kadronun dışında.
Evet. Peki son soruma e, geçiyorum. Siz e, müzik üzerine sıradaki projelerinden bahsetmek ister misiniz?
E, şey, kendi müzikal hayatım.
Evet, yani Outro olarak, LoftCaz olarak ve Hı hı.
Evet. Şimdi e, hepsi birbirinden ayrı tabii.
Evet.
Outro'da Listening Shelter, <laughs> Outro Listening Shelter e, etkinliklerine devam ediyor olacak.
<laughs>
Önümüzdeki sezon, yani bu sezonda biz Aralık ayından itibaren daha farklı şeyler planlıyoruz. Burada bir podcast yayını, podcast yayını da demeyeyim aslında. Arada bir bir takım yayınlar planlıyoruz. Ee, Listening Shelter'ın hafta içlerinde. Hmm. Onun dışında imzalar, söyleşiler falan, e, bütün etkinlikler burada halihazırda devam ediyor olacak. Loft'a gelecek olursak, Loft zaten dediğim gibi e, etkinlik üreten bir e, yapısı da var. E, yirmi bir Aralık'ta birinci yaşımızı e, Babylon'da kutluyor olacağız. Afroloji ve Deli Bakkal e, konserleriyle. Ona da herkesi bekliyoruz. E, yirmi bir Aralık'tan sonra da etkinliklerine bir takım ayrı mekanlarda devam ediyor olacak. Bunlar e, gazetenin lansmanları olabiliyor, yani yeni sayıların buluşmaları olabiliyor. Harici olarak da Loft Sunar gibi etkinlikler de tasarlıyoruz. Zaten Mart ve Nisan ayı bu konuda yoğun olacak, şimdiden söyleyebilirim. Ee, kendi müzikal hayatımda ise e, uzun zamandır beste işlerine biraz ara vermiştim. O beste ile alakalı, bestelerle alakalı iki tane albüm hazırladım. Onlar da yakında yayınlanıyor olacak. Onlar da zaman içinde sizlerle paylaşıyor olacağız. Bu taraflar böyle.
Harika. Çok teşekkür ederim Eray Bey. Harika projelerle yine <laughs> karşımızda olacaksınız.
Ben teşekkür ederim.
Merakla bekliyoruz, takipteyiz.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler ilginiz için. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Görüşmek üzere.
Cazdan Sazdan Sözler'in sonraki bölümlerinde de e, görüşmek üzere.
Sizler de.
Müzikle kalın.
Sevgiler.